Bugün sizlerle birlikte BS oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Efe adam akıllı konuş. İşte oynayacağız işte bir şekilde. Pek iyi giriş yapamadım. Aşamalı oynamayalım. Ya kanka aşamalı açmazsan oyuna çık. Açma açma aşamalı açma. Kasma yap kasma yap. Olur. Lan <laughs> takımdan çıktı. <laughs> Hadi gir de başlayalım Brawl ya. Kanka Brawl kanka davet atın. Arkadaşlar bu arada size benim aldığım Süper Şarj kostümünü göstereceğim. O kutudan çıktı. Şeker etkinliği çok iyi ya. Efe baksana aldığım kostüme. Süper Şarj kostümü oğlum ne sandın ya? Ha? Evet hadi hazır ver. E-spor. Oğlum o zaman düşük kupalı bir şey alayım. Kanka benim en düşük kupam da 100, 149 kupa ki. Bari sevdiğim, bari sevdiğim bir kupa. Bir şey olsun. 181 kupa aldım. Al kanka sorun yok. Ben de Frank alayım kanka. Kanka ben de Frank alayım sonra. Etrafta yargı dağıtalım. O da da. Ben e-sporcu benim. O ne lan? Kostüme bak bokumdan. <laughs> Piper'in atışları ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir. Piper. Piper. <laughs> Ne diyor oğlum, ben bunu almam. Ben bunun önünden geçmem kardeşim. Hadi hızlı. Lan ne ara 2 dakika oldu? 2,5 dakika oldu. Ne ara 2,5 dakika oldu? Ne ara oğlum? Ne ara 2,5 dakika oldu? Ya bak. Yani girsen artık. Kanka arkadaşlar bak şimdi durduracağım kaydı. Bak hemen açacak. Evet arkadaşlar bu arada hesaplaşma girmeye karar verdik çünkü 400 saat diğerinde beklettik. Ve demiştim ki kaydı kapattığında hızlı yüklenecek, o sırada 400 saat süren şey.
Oğlum sizin. Tamam kanka, benim de burada adamlar var ve beni, oha kanka. Kanka o adamdan kaç, o seni yok eder. Yedi, öldün bile bence sen. Kanka burada 5 yüklü olan adamlar var. Bizi yok eder. Kanka orada bak bak gördüm. Burada kanka. Kanka ben kaçamazsam şu an öldüm. Öldük. Kanka Miko geldi. Miko geldi. Kanka ben... Ya oğlum ya bunlar çok pro oynuyor. Ya kanka. Ben biraz açılacağım. Yani fazla yüksek kupalı bir şey alacağım. İyi oynadığım bir tane karakter alacağım. Bana ne? Kanka ben en son bayağı az kupaydım, şimdi 100 milyon kupa. Tamam hadi. Abi. <coughs> Efe bu arada ayak numaran kaç? Efe bu arada ayağın kaç santim? Meka bana ne? Kanka burada Spike var. Adam 3 yük kanka, bana 3 yük bulamazsam gebereceğim. Kanka burada kanka bu harita neden bu kadar büyük? Harita sınırsız galiba kanka. Ya kanka senin yüzünden benim de yerim belli oldu. Nasıl oynuyorsun ya? Adam 8 yük olmuş. Kanka iyi bok yedik. Oradan da lazer bir şey geliyor. Benim buradan kurtulma ihtimalim %0. Kanka kaçtım, alana bak. Ay ya kanka sen de oradan kaçama var ya. Deli olacağım. Adamın üstüne Kanka adam seni görmedi mi sanıyor? Mal mısın sen ya? Ya kanka nasıl oynuyorsun ya? Nasıl oynuyorsun ya?
Kanka sen mal mısın? Adam seni gördüğü halde kaçmıyorsun. Git artık haydi. Hazır ver ya. Yüksek kupalı bak. Ben ki şu an çıksam yüksek kupalı şey alsam 400 kere kazanmıştım oğlum. Ben bu kupayı tek başıma yaptım lan. Evet bu arada. Aynen aynen deme, sen bir de kendi kupana bak. Ağlama oğlum. Bana ne? Kanka bu bizi yer, bu bizi yer, bu bizi yer. Sık sık. Ya kanka sıksana. Ya kanka nasıl oynuyorsun, nasıl oynuyorsun? Kanka bak bir daha kaybedersek şu maç hariç bir daha kaybedersek kanka oyundan çıkacağım ha. Video umurumda olmaz. Kanka şu an sana can basıyorum. Ölmedim ölmedim. Ama şimdi ya nasıl oynuyorsun? Efe bir daha Edgar ve yakında bir şey alırsan oyundan çıkacağım ha. Oğlum adam akıllı oyna lan. Adam akıllı oyna ya. He? Arkadaşlar çaktırmayın, Efe bok gibi oynuyor. Ya şaka yaptım oğlum. Sen de çıkarsan çık ya. Hemen ağlayıp gitme ya. Hemen öldü zaten. Adam. Kanka bu karakter Mina çok güçlü. Kanka kakaya bak. Pompacı mülayim. El Primo hayvan gibi oynuyor ya. Ya kanka sen niye bu hala Edgar oynuyorsun? Oynama demedim mi sana? Kanka senin aklın yok mu? Ya abi nasıl denk geldi? Kanka ben bunu öldüreceğim. Aa gol geliyor. Gol. Şu an kazanıyoruz da ya çevirebilirler. Senin sayende yani. Mesela adama vurmak yerine adam kanka sen adam benim kafama atom bombası attı. Bana ne? Adamın üstüne atlasana, ne yapıyorsun ya?
Kanka gol yedik. Kanka adamı içeriye aldım, şu an iki kişisiniz. 2 ve 2 atıyorum. Hayır ya. Ya nereye atıyorsunuz oğlum ya? Salak mısınız? Tek mal gibi oynuyor. O sırada oyunun yarısını taşıyan tek. O sırada oyunun yarısını taşıyan tek. Ya oğlum ne yapıyorsun? Efe bak, Edgar'sın, adama karşı oynayamıyorum bak. Sen bu demek oluyor ki çok kötü oyuncusun demek oluyor. Ya kötü oynuyorsun işte, kabullen ya. 600 tane adam yok ettim şurada. Kanka tut. At artık. Onu da at. Ya kanka onu da at. Onu da at yani. Onu da at. Onu da at. Onu da at. Aferin kanka. Senin sayende maçı kaybettik ya. Ses çıkartacağım mı kanka, çıkıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, işte Efe böyle mızıkçı bir arkadaşlar. Böyle dediğimizde, kötü oynuyor dediğimizde çıkıyor. Gördüğünüz gibi mızıkçının tek arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte ben o kötü oynuyorum, kötü oynuyorum dediğimde çıktı. Lan kötü oynuyorum kabullenmiyorum yani. Edgar'sın, El Primo'ya karşı bir şey yapamıyorum yani. Arkadaşlar kötü oynadığını kabullenmiyor. Sonra ağlayıp çıkıyor işte, gördüğünüz ne kadar mızıkçı, ağlak. Yani böyle. İşte neyse, bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.